Peygamberimizin veda hutbesiyle alakalı birçok etrafta laf dolaşıyor değil mi? Bir sürü şeyler söylüyorlar. Peki hiç Kur'an'a baktık mı? Peygamberimiz Kur'an'da bize buna benzer bir şey söylemiş mi? Çünkü Kur'an Muhammed Peygamberimize indi ve onun ağzından döküldü değil mi? Buna hepimiz iman ediyoruz. En azından ortak noktamız bu. Burada birleşebiliriz. Şimdi en kıymetli kısmı Peygamberimiz vefat ediyor ve veda hutbesi. Tırnak içinde söylüyorum. Bu veda hutbesinin bir kısmı Peygamberimize aittir. Muhtemel ki. O da şeyli yani, şüpheli yani. Neyse, orada şöyle bir şey var. Şu an biliyorsunuz Sünni ve Şii camia var. Çok ilginç. Peygamberimizin veda hutbesinin en kritik cümlesinin şu olduğunu söylüyorlar. Size Kur'an'ı bıraktım. Size Kur'an'ı ve sünneti bıraktım. Size Kur'an'ı ve Ehl-i Beyt'i bıraktım. Ehl-i Beyt Peygamberimizin soyunun devamı, soyu olarak düşünün. Şimdi çok ilginç. Bir Kur'an, iki Kur'an ve sünnet, üç Kur'an ve Ehl-i Beyt. Şimdi Şiilerin nereyi tuttuğu belli. Sünniler de Kur'an ve sünnet diyorlar zaten. Sünnet, hadis. Ancak bir tane madde var ve Kur'an. Şu üç farklı versiyondan, yani bize ulaşan Peygamberimizin veda hutbesi adı altında bize ulaşan bu kaynak üç şekilde geliyor. Üç tane farklı versiyonu var. Acaba hangisi doğru? Kur'an'a bakıyorsunuz. Kur'an o kadar keskin bir ayet ki. Subhanallah, Rabbimize övgüler olsun. 6. surenin 19. ayeti. Lütfen dikkatle dinleyin. Muhammed Peygamber bize bir miras bırakıyor burada. Bakın ne diyor. De ki, Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. De ki, kimin tanıklığı en büyüktür? De ki Tanrı'nın. O benimle sizin aranızda tanıktır ki size ve ulaştığı herkese vaaz etmem için bana bu Kur'an esinlendi. Tekrar ediyorum. Peygamberimiz Allah'ın şahitliğini göstererek diyor ki o benimle sizin aranızda tanıktır ki size ve ulaştığı herkese vaaz etmem için bana bu Kur'an esinlendi. Doğrusu siz Tanrı'nın yanında başka tanrılar olduğuna tanıklık ediyorsunuz. De ki ben sizin yaptığınız gibi tanıklık etmem. Sadece tek bir Tanrı var ve ben sizin putperestliğinizi sahiplenmiyorum. Subhanallah. Maşallah. Peygamberimizin müthiş duruşu. Peygamberimiz bize ne bırakmış? Allah'ı şahit göstererek size, yani size dediği karşısındaki insanlara, size ve ulaştığı herkese vaaz etmem için bana bu Kur'an verildi.
Peki sünnet diyor mu burada? Hadis diyor mu? Ehli beyt diyor mu? Yoksa acaba birileri bundan kendine pay mı çıkarıyor? Sadece Kur'an derseniz gerçek Muhammed Peygamber'i tanırsınız. Ama yok, dışarıdan kulaktan dolma bilgilerle peygamber arıyorum derseniz, kimisi sünnete çağırır, kimisi hadise çağırır, kimisi hadis sünnete çağırır, kimisi Ehli Beyt'e çağırır. Ancak biz sizi sadece Kur'an'a çağırıyoruz. Ve size Muhammed Peygamber'in ağzından dökülen, Muhammed Peygamber'in bizzatihi ağzından döküldüğüne Allah'ın şahitliğinde, Allah'ın garantörlüğünde emin olduğumuz cümleyi sarf ediyoruz. Muhammed Peygamber'den biz bunu işittik, İtaat etmek durumundayız. O diyor ki bana sadece Kur'an verildi. Tercih sizin. Ya Allah'a güvenip onun ayetlerine iman edip onun karşısına öyle çıkacaksınız. Ya da birçok dedikoduyu, birçok zannı, tahmini Allah'a ortak koşacaksınız ki bu şirktir. Allah şirk koşanları, şirk üzere ölenleri asla bağışlamayacağını söylüyor. Rabbinizin karşısına böyle çıkacaksınız ve bu sizi ateşten asla kurtarmayacak. Lütfen sorgulayın. Kur'an, tüm Kur'an, başka hiçbir şey değil. Esenlikler.